Burada adam yoktur inşallah. Tak elini. Neyse alırım. Burada mı duruyorsun?
Benzinlik var şurada.
Ay.
Gördün mü şurada?
Harbi öldük. Benzinliğin içine girelim.
Adam
Bak.
var lan benzinlik arkasında.
Nereden vuruyor? Nerede vuruyor? Lamborghini kanka galiba. Lamborghini'den vuruyor evet. Biz çok tepeden tepeden. Gördüm şurada. Allah'ın kolsuzu. Bütün mermiler sola. Alo.
Canım.
Buraya bir sis at yetişirsin ha çabuk. Şu duvardan atamıyor kanka. Gel gel çabuk çabuk çabuk. Aga hadi.
Geldim.
Bayılmazsam kazanabiliriz ha hadi. Çabuk çabuk çabuk. Hayır. Tut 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 ölüyorum. Kit var mı? Hiçbir şey yok. Yok abi üzdüm çıplak oynuyorum.
Sus sus. Sus. Çabuk bak.
Kanka alırım ki. Uzi var. Geldi adam. Ya orospu çocuğuna bak. Kanka beni tut istiyorsun. Geldi geldi şurada. Son kişi. Tut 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 sıkıntı yok. Kurtaracağım ben. Allah'ın buna bak gördün mü? Helal sana be. Nuba gördün mü? Mal. Bas çabuk çabuk ölüyoruz ölüyoruz öleceğiz. Yola çık yola. Sal. Bas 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 bas. Tamam yetişir yetişir. Çok hızlı kapandım ha. Direkt ölürüz. Aga kit alamadım ya. Kitimi attım kiti alamadım ya.
Gel.
Kanka sağda adamlar var. Alanda değiller. Yo alandalar. Dur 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 dur. Kanka solda solda ya. Solda şurada bir yerde adam var. Gördüm adamı. Önümde önümde rushlıyorum. Bomba atacağım bir dakika rushlama. Ağaçta.
At bomba at.
Ağaçta kanka tam ağacın dibine at. Gördüm taşta. Bitir, çaldım.
Helal.
Başka biri vuruyor bunları.
Gel.
Bana sıkıyor adam. Görüyorsun abi. Git ya nasıl görüyorsun? Ben bir adam nasıl sıkıyor abi?
Bitirdim kanka. Hayır ben aldım ben.
Watch out!
Kanka oraya nasıl geleceğim abi? Sis at. Full siste full. Bomba geliyor lan yukarıdan.
Bir
O kit almam lazım yoksa öleceğim. Hani kit? Yok bunda. Yok bunda kalmamış. Ya. M4 almam lazım yoksa öleceğim.
var bende.
M4 harbi almam lazım yoksa öleceğim. Uzak mesafe sıkamıyorum. Kanka 5'er 6 lazım.
Tamam haydi.
Tamam yeter yeter. Lan öleceğiz.
Alan geldi.
Öldük ama. Neyse alan yavaş kanka. Tipe bak abi. Kanka motor var. Adamlar kafa atacağız. Kanka motorda bir cam basmamız lazım. Sis attım zaten.
Motoru yok.
Öldük oğlum. Lan bomba atmışım lan. Sis attım sandım abi. Alandayız da bok. Onun fikri yok ama gitti. Yaşam savaşları hiç yok. Kanka ne yapacağız şimdi? İmkanı yok. Hiç taş bile yok. Taş bile yok. Birini bayarsak var ya taşa geçeriz ha. Nerede ki? Abi adama bayağı sıktım ha. Aa geçtim geçtim. Ananı. Ay. Ay. Yaşam savaşları. Abi. Kanka solda birisi var. Baydım. Lan nereden ya? Aga sakın düşme, sakın düşme aga. Sakın. Canı bir kit yok canım. Kanka bir sis atsana bana, var mı? Hiç. Yürüyerek gelelim yoksa ölürüz. Gördüm gördüm pencere adam. Son iki kişi. Yok son bir kişi lan. Ay aldık. Kanka ben geride yatıyorum. Sen düşmesene. Bir dakika düşme, canımı fullemem lazım. Kanka az geri kaç. Ne yapacağız biliyor musun? Aynı anda rushlayacağız aim koyup. Kanka bir dakika canım fullem. Alan geliyor. Bir boost daha atacağım. Bombası bitecek gerizekalının. Hepsini enayi gibi harcıyor kanka. Salak atamıyordu ya Allah'ım. O pencerede. Uy canı bir canı bir canı bir. Canı bir kanka koş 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 canı bir.
Solu gözüküyor adamın. Aa. Proyuz pro abi.